Geometride çok sıklıkla karşılaşacağınız bir üçgen. 30, 60, 90, 45, 45, 90. Arkadaşlar bunu o kadar iyi bilmelisiniz ki hatta ilk defa öğreniyorsanız, öğrenmekte zorluk çekiyorsanız avucunuza yazın. Telefonunuzun açılışına bir hatırlatma olarak bilmiyorum hani panonuza asın, defterinize yazın, başucunuza koyun, sürekli tekrar edin. Ama bunu mutlaka ve mutlaka öğrenin. Benim en çok karşılaştığım, özellikle de üzerinde durduğum konulardan bir tanesi de budur. Özel üçgenleri bilmezseniz 30, 60, 90, 45, 45, 90 bu geometri binasının birinci katında kalırsınız. Çıkamazsınız. Onun için lütfen bunu adınız, soyadınız, ayakkabı numaranız, giydiğiniz tişörtün bedeni kadar bilin. Ha, devamını ben söylemiyorum. Ne var arkadaşlar? 30, 60, 90. 30'un karşısında K varsa 60'ın karşısında arkadaşlar bunun kök 3 katı. Şöyle düşünmeyin sakın. 30'un karşısında 1 varsa 60'ın karşısında 2 olmalıdır. Çünkü 60 30'un 2 katı. Yanlış. 30'un karşısı K, 60'ın karşısı kök 3 katı, 90'ın karşısı da 30'un 2 katı. Şöyle bir üçgenimiz olsun arkadaşlar. Burası 30 derece. Burası 6 birim. Burası ve şurasını bulalım. Bu bir. Basit olacak arkadaşlar. Sorularımız basit olacak, merak etmeyin. Şurası kök 3 artı 1 arkadaşlar 30 derece. Şu uzunluk ve şu uzunluğu bulalım. Bakın basit iki tane soru. 30'un karşısı neydi? 90'ın yarısı kadardı. 6'nın yarısı 3. Burası nedir? 60. 30'un karşısı 3 ise 60'ın karşısı 3'ün kök 3 katı 3 kök 3. Devam edelim. 30'un karşısında kök 3 artı 1. 60'ın karşısında kök 3'ü artı 1, kök 3 artı 1 kök 3 ile çarpıyorum. Buradan ne geldi? 3 artı kök 3 geldi. Bunun da 2 katı nedir? 2 kök 3 artı 2'dir. Arkadaşlar bir tane daha soru yazmak istiyorum müsaadenizle. Onu da şuraya yazalım. 60'ın karşısında 6 varsa şuradaki uzunluklar nedir dedik. Bakın inanın bunları size belki basit geliyor bazılarınıza ama bunlar çok önemli arkadaşlar. Çok üzerine durmamız gerekiyor.
30 60 90 üçgeninde 30'un karşısı 6 ise 6 hangi sayının kök 3 katıdır? Yani ben 6'yı kök 3'e bölüyorum. Pratik olarak arkadaşlar şunu yapıyorum. 6'yı 3'e böl, 2, yanına kök 3'ü yapıştır. Pratik. 30'un karşısı 2 kök 3, 90'ın karşısı 4 kök 3. Bakın bu özellikleri yazdıktan sonra 30 60 90 üçgeni ile ilgili 3 tanedir örnek verdim. Eğer temeliniz zayıfsa lütfen bu konudan olabildiğince alıştırma yapın. Basit alıştırma olsun. İkincisi arkadaşlar, ekranı siliyorum. 45 45 90 üçgeni. İkiz kenar dik üçgen, yani kenar uzunlukları birbirine eşit. 45'in karşısında K varsa diğer 45'in karşısında da K vardır. 90'ın karşısında ise bunların kök 2 katı vardır. Şimdi arkadaşlar buradan size aklınızda olması için şöyle pratik olarak bir şey diyeyim. 30'un karşısı, 45'in karşısı 60 ve 90'ın karşısı olarak şöyle yazalım. Şimdi üçgenlerimiz ne var? Bir 30 60 90'ımız var değil mi? 30 60 90'ımız. Bir de 45 45 90'ımız var. Peki 30'un karşısına 1 dedim. Kök 1 diyeceğim arkadaşlar. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Kök 2, kök 3, kök 4. Şimdi hemen ne demek istediğimi anlatıyorum. 1, 2, 3, 4, 30, 45, 60, 90. Eğer bu üçgen 30, 60, 90 üçgeni olursa 30'un karşısına 1 gelirse 60'ın karşısına kök 3 katını gelmesi gerekiyormuş. Kök 3. 90'ın karşısında da kök 4 katı. Yani bunun kök 4 katı nedir arkadaşlar? 2'dir. Bakın aradığımız üçgen birincisi bu. İkincisine bakalım. 45'in karşısında kök 2 varsa 90'ın karşısında kök 4 yani 2 olması gerekiyor. Şunlar da 1. Bu şekilde bir kodlama yapabilirsiniz. Bu bir kodlama. Sadece pratik olması için. 30, 60, 90. Altın kural neydi? Açı ve kenarı soruyu yaz. Sonra devam et. Burası da nedir? 45, 45, 90. Şimdi ne gördüm? 45'in karşısından 6, 45'in karşısından 6, 90'ın karşısı kök 2 kat. 6 kök 2. 90'ın karşısında 6 kök 2 var. 30'un karşısında yarısı kadar 3 kök 2. 60'ın karşısında da arkadaşlar ne olacak? 3 kök 2'nin kök 3 katı. 3 kök 2 çarpı kök 3, 3 kök 6. C şıkkını işaretledik.
İkinci soru. İkinci soru. Hemen ne yapıyorum? Önce açı ve kenar diyoruz. 30, 90, 60. Önce açıları yaz. 90. Sırt sırta vermiş 2, 90. Burası 60. 60'ın karşısı 4 kök 3. 30'un karşısı 4. 90'ın karşısı 8. Hemen bakın ne yaptım? Çat yazmış oldum. Var mı başka bununla ilgili bir sorumuz? Şöyle bir sorumuz daha var galiba. Evet, bir tane daha sorumuz var bununla ilgili. DB BC'ye eşit. DB BC'ye eşit. X'in uzunluğunu soruyor. Arkadaşım neydi? Altın kural. Altın kural açılımı Abuzer Kömürcü ya da açı ve kenarı sorun üzerine yaz. Bunlar eşitse arkadaşlar 45 45 diyebilir miyim? 45 45 90 topla 180. O zaman burası 2, burası 2. 45 15 daha 60 yaptı. Burası 60 derece ise burası 30 derece. 30'un karşısında 2 varsa 90'ın karşısında 4, 60'ın karşısında 2 kök 3. Yazalım. X artı 2, 2 kök 3 ise x'i yalnız bırak. 2 kök 3 eksi 2. Buradan itibaren 4 işlem yapmaya çalışma. Yanlış yaparsın. Devam diyelim. Bakın aynı 30 45 30 60 90 45 45 90 ilgili sorularımıza. İndir dikmeyi. Ha bu arada arkadaşlar hani çağrışım yapması gerekiyor dedik ya, 30 45'i gördüğün zaman bakın yazalım isterseniz bunu. 30 45 60 veya bunları 180'e tamamlayan açılar varsa ilk aklına gelmesi gereken dik üçgen olmalıdır. Dik üçgen aklına gelsin. Ne yapıyorum gelsin derken çağırıyor muyum? Hayır. Karşısına dikme atıyorsun. 30'un karşısına dikme at. Al sana dik üçgen. Bitti. Yaz. 30, 60, 90, 90, 45, 45, 90. Hepsine gerek, tüm yazdıklarıma gerek duymayabilirsiniz ama ben konunun sağlam oturması için bunların yazılması gerektiğini düşünüyorum. 90'ın karşısı 4. 30'un karşısı, sakın buraya alma kızarım, 2. 60'ın karşısı 2 kök 3. 45'in karşısı 2. Diğer 45'in karşısı 2. 90'ın karşısı 4 değil. 2 kök 2.
İşaretledik. 30, 60, 90 veya bunları 180'e tamamlayan varsa burada aklımıza gelmesi gereken ilk işlem dik üçgendir. Peki bu sefer ne yapacağım? Dikliği içeride değil de dışarıda arayacağım. Yani şunu şöyle devam ettiriyorum arkadaşlar. Devam ettirdim. Bakın burası 60 derece. Şurasına 90 dik olmasını istediğim için 90. Buraya ne kaldı? 30. Al sana 30, 60, 90. Gerisi senin. 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı 4, 60'ın karşısı 4 kök 3. X'in karesi eşittir 4 kök 3'ün karesi artı 6'nın karesi. 16 çarpı 3 48. 36 buradan gelir. 4 84 gelir arkadaşlar. X kare 84 ise kök içerisine aldığım zaman bu 84 sayısını 4 ve 21 çarpanı vardır. 2 kök 21 D şıkkını bulduk. Geçmiyorum hemen. Bazılarınız mesela videoyu durdurdunuz, çözmeye çalışıyorsunuz. Ya da kendiniz çözmeye çalıştınız, yapamadınız, izliyorsunuz. O zaman da arkadaşlar sizin gittiğiniz yöntem şu mu acaba? Şu mu? Bu da doğru verir. Burada da bir hata yok. Buradan da sonuca ulaşabilirsiniz. Bazılarınız şunu yapmaya çalışmış olabilir. Buradan dikme 60 olabilir. Oradan arkadaşlar birazcık zor. Devam diyoruz. 6. soru. Ne var arkadaşlar sorumuzda? 90 derece var. 90 var. 60 var. 2 kök 3 var. 4 kök 3 var. Başka da verilen bir bilgi yok. Bana x'i soruyor. Ne yapıyordum? Bakın anlamsız gibi gelen şekilleri anlamlandırmaya çalışıyorum. Şunu uzattım arkadaşlar. Bakın şöyle uzattım. Şuradan da uzattım. Ben bütüne tamamlamaya çalıştım. Gördük mü? Tabii ki. 60, 90, 30. 90, 60. 30'un karşısı 4 kök 3. 90'ın karşısı şu uzunluk 8 kök 3. 60'ın karşısı 12. Hepsini yazacağım, merak etmeyin. Daha sonra ne var? 60'ın karşısında 10 kök 3 varsa, bakın 60'ın karşısında 10 kök 3 varsa 30'un karşısında 10 vardır. A şıkkını işaret. Bu bir. İkinci yöntem arkadaşlar. Şunu devam ettir. Şunu devam ettir. 90, 60, 30. 60, 90. Bakın buradan da devam ettirirseniz aynı sonucu bulursunuz. Başka var mı? Arkadaşlar çözüm çok. Çözüm çok. Ama sadece yöntemini göstereceğim.
Parçala ya da tamamlama. Mavi ve yeşille çözümlerimiz tamamlama yöntemiyle ilgiliydi. Tamamlayarak yaptığımız soru kalıpları. Parçalayarak yapmak istersem de şuradan bir paralel çiziyorum. Çizdim. Burası 60. Şuradan da bir dikme attım. Burası 90. Burası 30. Bak arkadaşım, 60'ın karşısı 2 kök 3. Doğru mu? O zaman 30'un karşısı 2, 90'ın karşısı 4. Burası 4, burası 4 kök 3. 60'ın karşısı 4 kök 3, 30'un karşısı 4, 90'ın karşısı 8. Toplam uzunluk ne yaptı? 10 birim yaptı. Sadece bir yönteme bağlı kalmadık. Bir soruyu 3 farklı yoldan çözdük. Sizin de farklı bir yönteminiz olabilir. Hatta geliştirmeye çalışın. Farklı bir yöntemden bulmaya çalışın. 7. soru. Aşağıda uzunluğu 160 santim olan bir top ok yönünde 60 derecelik bir salınım yaptığında yerden yüksekliği 140 santim olan kutunun üst köşesine temas etmiş. Tavanda ipin asılı olduğu noktanın zemine olan uzaklığı nedir? Bakın uzaklık ne var? Pisagor aklımıza gelmesi gerekiyor. Uzaklık. Hemen ne yapıyorum? Kural neydi? Taktik 60. Neyi çağrıştırması gerekiyor? 30, 60, 90 veya 60, 60, 60. O zaman şuradan bir dikme atarsam. Bunu attım. Şimdi bu ip salınırsa arkadaşlar 160 santim olur mu? Olur. Şurası 30 derece, 80 geldi. Şurası artık ilgilendirmiyor bizi. Neden? Çünkü şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. 140'ı yazdım. Bana sorulan şurası. X 140 ile 80'in toplamı 220 yapar.